Günde sadece 3 hurma tüketmek bile vücutta geri dönüşü olmayan etkilere yol açabiliyor. Beslenme uzmanları olarak bazı kuru yemişlerin sağlığı nasıl değiştirebildiğine ve kronik rahatsızlıkların iyileşmesine nasıl yardımcı olabildiğine sürekli şaşırıyoruz. En etkileyici olanı ise hurma. Bu küçük meyveler, sağlık açısından tam bir fayda madenidir. Hurmaların inanılmaz faydalarını keşfetmek için bu maceraya benimle katılın. Bu yolculuğun sonunda, tıpkı bizim gibi, etkilerinin gücüne hayran kalacaksınız. Ayrıca size önerilen miktarı ve bunları diyetinize dahil etmenin benim için tercih edilen yolunu da anlatacağım. Bu videonun mümkün olduğunca doğru ve özgün olması için YouTube'daki diğer benzer videolardan çok daha fazla saat çalışıldı. Hurmadan uzak durmanızı gerektiren bazı sağlık durumlarını da ele alacağız. Birinci, hurma beyin için iyidir. Beyin, vücuttaki en fazla enerji harcayan organlardan biridir. Doğal karbonhidrat ve besin maddeleri açısından zengin olan hurma, bu fonksiyonları destekler. Nörodejeneratif hastalıklarda iki önemli faktör olan oksidatif stres ve inflamasyona karşı koruma sağlayan flavonoidler gibi antioksidanlar içerirler. Ayrıca bilişsel yeteneklerin geliştirilmesiyle ilişkilendirilen B6 vitamini açısından da zengindirler. Hurmayı beslenmenize dahil etmek hafızanızı, konsantrasyonunuzu ve genel ruh sağlığınızı iyileştirebilir. İçerdiği doğal şekerler hızlı enerji sağlar, zihnin uyanık kalmasına yardımcı olur. İkinci, kalp ve damar sağlığı. Hurma, özellikle potasyum olmak üzere temel besin maddeleri açısından zengin olması sayesinde kalp sağlığına katkıda bulunur. İkincisi, sodyumun etkilerini nötralize ederken kalp atış hızını ve kan basıncını düzenler. Bu da felç ve diğer kalp hastalıkları riskini azaltır. Ayrıca kan ve oksijen dolaşımını destekleyen magnezyumun yanı sıra damarlarda iltihabı azaltan ve plak oluşumunu engelleyen antioksidanlar, flavonoidler, fenolik asitler içerir. Son olarak, düzenli tüketildiğinde kötü kolesterolü düşürebilir, kan damarlarının esnekliğini koruyabilir ve kalp damar rahatsızlıklarını önleyebilir. Üçüncü, kemik sağlığı. Yaşlandıkça güçlü kemiklere sahip olmak hayati önem taşır. Hurma, kemiklerin güçlenmesi ve osteoporozun önlenmesi için gerekli olan kalsiyum, magnezyum ve fosfor minerallerinin mükemmel bir kaynağıdır. Tatlı tadı sayesinde birçok tarife rahatlıkla eklenebilir. Günlük tüketimi kemik yoğunluğuna ve iskelet gücüne aktif olarak katkıda bulunur.
Dördüncü sindirim sağlığı. Hurma, iyi sindirim için gerekli olan lif açısından oldukça zengindir. Bağırsak geçişini kolaylaştırır, kabızlığı azaltır ve bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. İçerdikleri çözünebilir lifler prebiyotik görevi görerek bağırsaktaki iyi bakterileri besler. Ayrıca yemeklerden sonra kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur ve sindirim rahatsızlıklarını hafifletebilir. İçerdikleri amino asitler aynı zamanda sindirimi ve besin emilimini de iyileştirir. Beşinci sinir sistemi. İstemli ve istemsiz hareketlerden sorumlu olan sinir sistemimiz hurmalardan büyük fayda görür. Yüksek potasyum ve düşük sodyum içeriği sinir sinyallerinin iletimi, kas kasılması ve kalp ritmi için idealdir. İçerisindeki vitaminler, sinir hücrelerinin sağlığını güçlendirerek sinir sisteminin daha duyarlı ve verimli çalışmasını sağlar. 6. Cilt sağlığı. Yaşlandıkça cildimizi korumak için doğal stratejiler benimsememiz şarttır. Hurma, cildin elastikiyetini ve yumuşaklığını koruyan C ve D vitaminlerini içerir. Ayrıca kırışıklıkları azaltan yaşlanma karşıtı özellikleri de vardır. İçeriğindeki antioksidanlar cildin parlaklığını artırır ve UV ışınlarına karşı koruma sağlar. Tüketilmesi cilt hücrelerinin onarılmasına, kuruluğun önlenmesine ve sağlıklı bir cildin oluşmasına yardımcı olur. 7. Karaciğer fonksiyonu. Karaciğer, detoksifikasyon ve metabolizmada hayati bir rol oynar. Yaşla birlikte işlevi azalır. Hurma, antioksidanlar, lutein, beta-karoten açısından zengin olması sayesinde karaciğer hücrelerini, yağlı karaciğer veya siroz gibi hastalıkların yaygın bir nedeni olan oksidatif stresten korur. Ayrıca metabolizmayı destekleyen sağlıklı bir enerji kaynağı sağlarlar. Araştırmalar, iltihap giderici özellikleri sayesinde karaciğer fibrozunun ilerlemesini yavaşlatabildiğini bile göstermektedir. 8. Kalp atış hızı. Hurmada bulunan potasyum kalp kasının düzgün çalışması için gereklidir. Kalbin elektriksel aktivitesini düzenler ve aritmileri, düzensiz kalp atışları önler. İçerdiği magnezyum aynı zamanda kas gevşemesini sağlar ve damar spazmlarını önler. Hurma tüketimi bu nedenle kalp atış hızının düzenli ve stabil kalmasına yardımcı olur. 9. Bağışıklık sistemini güçlendirmek. Hurma, vücudun doğal savunmasını güçlendiren besin maddeleri açısından zengindir. C vitamini enfeksiyonlara karşı gerekli olan beyaz kan hücrelerinin üretimini uyarır. D vitamini bağışıklık tepkisini artırırken, magnezyum ve çinko bağışıklık hücrelerinin virüslere karşı yanıt verme yeteneğini güçlendirir. Özellikle mevsimsel hastalıklara daha yatkın olan yaşlılara tavsiye ediliyor. 10. Aneminin önlenmesi. Kırmızı kan hücrelerinin eksikliğiyle karakterize olan anemi, yorgunluk ve solgunluğa neden olur. Hurma, vücutta oksijen taşıyan hemoglobinin üretimi için gerekli olan demir açısından zengindir.
Bu nedenle hamile kadınlar, büyüme çağındaki çocuklar veya bir hastalıktan iyileşmekte olan kişiler için mükemmeldir. Ayrıca demir emilimine yardımcı olan bakır ve demir emilimini daha da artıran C vitamini içerirler. Hurma bu sayede enerji verirken kansızlığı da etkili bir şekilde önlüyor. Tüketim önerileri: tüketilmesi gereken hurma miktarı her bireyin beslenme ihtiyacına ve sağlık durumuna göre değişmektedir. Çocuklar, katı gıdalara geçişten itibaren yaklaşık bir yaş, ancak özellikle 6 yaşından önce boğulma riskini önlemek için hurmalar ezilmeli veya küçük parçalara ayrılmalıdır. Sağlıklı yetişkinler ve yaşlılar, iştah ve kalori ihtiyacına bağlı olarak günde 2 ila 4 hurma yeterlidir. Hurmaları atıştırmalık olarak tüketebilir veya ek besin alımı için yemeklere ekleyebilirsiniz. Tarihlerden kaçınması gereken kişiler, hurma sağlıklı olsa da herkes için uygun değildir. İşte risk profilleri. Diyabet hastaları, yüksek doğal şeker içeriği kan şekerinde ani yükselmelere neden olabilir. Fruktoz intoleransı olanlar, sindirim sorunlarına yol açabilirler. Diş problemi yaşayanlar, yapışkan yapıları çürük oluşumunu kolaylaştırır. Düşük kalorili diyet uygulayanlar, kalorileri yüksektir ve ölçülü tüketilmelidir. Küçük çocuklar, 3 yaş altı boğulma tehlikesi, hurmalar blenderdan geçirilmeli veya ince kıyılmalıdır. Hurma ezmesi tarifi, şekere doğal alternatif. İşte rafine şekerin yerini tutacak basit ve sağlıklı bir tarif. Malzemeler: 200 gram çekirdeksiz hurma, 300 ml su. Hazırlanışı: Hurmaları ılık suda 30 dakika bekletin. Süzün ve koyu bir macun elde edene kadar blenderdan geçirin. Kıvamı çok koyu olursa biraz su ekleyin. Bu macun birçok tarifte doğal tatlandırıcı olarak kullanılabilir. En iyi sonuçlar için güvenilir kaynaklardan kaliteli hurma kullanın.